Evet, e, karavancı dostlarla buluşmaya devam ediyoruz ve yollara düşen bir çiftle beraberiz bugün. Ama bir kendilerini tanıyalım bakalım nerelerden gelmişler. Merhabalar.
Herkese merhaba. <laughs> Biz iki ay önce Bursa'dan yola çıktık. Kendi yaptığımız karavanımızla. Şu anda bir Türkiye turundayız. Bakalım yolumuz İzmir'e düştü. İki ay sonra İzmir'de İnciraltı'na geldik. Şu an buradayız.
E, sizi de bir tanıyalım kısaca.
Merhaba, ben de Gurbet. Ee, eşimin dediği gibi Bursa'dan yola çıktık. İzmir'deyiz şu anda. Türkiye turu, sonrasında umarım dünya turuyla devam edeceğiz.
İnşallah.
Evet, İzmir'e dün geldiniz galiba. Yeni mi geldik?
İzmir'e iki gün oldu geleli.
Ya daha doğrusu İnciraltı Kent Ormanı'na
Merkeze, evet.
İnciraltı'na iki gün oldu geleli, evet.
yeni geldiniz. Peki nasıl buldunuz? Böyle her tarafta karavanlar var.
Ya bayıldık. İzmir'in o yönünü çok sevdik. Girdiğimizden beri hakikaten park sorunu yaşamadık. Ee, uygun yerler bulmak, hem yani konum olarak güzel yerler bulmak hem de ücretsiz olması inanılmaz tatmin etti bizi. Bu şehri daha önceden de duyduk birçok kişiden ama gerçekten yaşayınca bambaşka sevdik. <laughs> Karavancılar için bir cennet.
Harika.
Kesinlikle.
Kesinlikle öyle. Bakın etrafı tekrardan şöyle bir gösterelim.
Kesinlikle.
Her tarafta karavan var. Artık park edecek yer yok maalesef ki yarın hafta sonu gidecek ki daha çok kalabalık olacak.
Yer yok. Aynen öyle.
Bir de bu arada kanalınız da var.
Aynen.
Ondan da bahsedin isterseniz. Ne zaman kurdunuz ve planlarınız nelerdir?
Aynen. Biz de yola çıktığımızda biz de bir YouTube kanalı açtık. Kanalımızın ismi Dört Teker Bir Dünya. Ee, bir yoldaki anılarımızı hem kendimize anı bırakmak için hem de işte karavan severlerle, doğa severlerle paylaşmak için e, videolarımızı yüklüyoruz. Abone olursanız çok seviniriz. <laughs> Bizi de takip edersiniz.
E, bu arada biz de, bize de abone olsunlar. Tabii size
Kesinlikle.
Evet.
de, yani karavancı dostlar abone olsunlar.
<laughs> Kesinlikle. Aynen, birbirimizi desteklememiz gerekiyor.
Aynen öyle.
Kesinlikle öyle. Bir de şimdi araçtan e, bahsetmek istiyorum. Şimdi Master çok tutulan bir araç, karavancılar çok seviyor.
Evet. Aynen.
Sizin böyle bir araştırma safhanız oldu mu bununla alakalı?
Bizim araştırma safhamız oldu. Bizim açıkçası benim Master'ı tercih etmemdeki sebep o zaman için bulduğum en düşük kilometreli araçtı. Ee, ve bizim için aynen.
Tabii tarihi de verebiliriz. Hangi tarihte aldınız ve ne zamandır kullanıyorsunuz?
Evet, e, iki bin yirmi yılında aldım.
Onlardan da bahsedebiliriz.
E, o zaman aldığımda yüz doksan dört bin kilometrede aldım. <clears throat> O zamandan beri, iki seneden beri kullanıyoruz ama tabii ki bizim yapım sürecimiz biraz uzun sürdü.
Sene bir yapım aşaması.
Yaklaşık bir yıl sürdü karavanı yapma sürecimiz. Çünkü kendi kendimiz yaptık eşimle birlikte ve eniştemizle birlikte. Ee, sadece hafta sonları çalışarak, o zamanlar daha işi gücü bırakmamıştık, çalışıyorduk. Kendimiz hafta sonları çalışarak yaklaşık bir yılda tamamladık. Sonrasında da işi gücü bırakıp yollara düştük.
Evet, oradan devam edelim. İşi gücü bıraktık, e, yollara düştük. Peki bundan çok büyük cesaret istiyor. Önce onu tebrik edelim sizi.
Kesinlikle aynen. Teşekkürler.
Bu kolay bir karar değil aslında.
Aynen, aynen.
Hani genelde duyuyoruz böyle insanlar işlerini bırakıp artık yeter ben doğada olmak istiyorum. Bu kadar şehrin stresini çektik, Bir, bir yerden başlamak lazım diyorlar.
Aynen öyle.
Aynen.
Siz de muhtemelen öyle başladınız.
Aynen. Bizim de hayalimizdi dünyayı gezmek. Ee, bunu daha öncesinde hani düşünüyorduk nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz diye. Ama maalesef çalışırken bunu yapmak hem çok masraflı hem de maalesef zaman da bulamıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki yılda sadece on beş gün yıllık iznimiz oluyor. O yüzden dedik ki biz de hayattan bu mücadeleyi vermişken başlayalım. Hayallerimizin peşinden koşalım. Marşa basalım, bir şekilde gerisi gelir diye düşündük. Hayallerimizin peşinden koştuk açıkçası. Şu an için gayet her şey yolunda, güzel gidiyor. İnşallah bu hayatı sürdürülebilir hale getirebilirsek yolda bu şekilde bunu bir yaşam biçimi haline dönüştürüp yolumuza devam etmeyi düşünüyoruz.
Harika. O zaman şöyle yapalım. Karavandan memnunuz ve dışarıdan başlayalım. Bakalım neler yapmışsınız. Bize ufak ufak böyle tanıtırsak sonra içeri doğru da geçmek isteriz.
Tamam. O zaman.
Evet, şimdi nereden başlayalım? Güneş paneli ve ışıklar var mesela. Yukarıdaki spotları görüyorum.
Evet. Yukarıda dış aydınlatmamız var. En azından hani akşam kamp yaptığımız yerlerde herhangi bir sıkıntı olursa aydınlatalım diye yirmişer watt'tan dört tane aydınlatma var. Yukarıda iki tane güneş panelimiz var. yüz doksan wattlık iki tane güneş panelimiz var. Onun arkasında bir ahşaptan teras yaptık kendimize. Akşam gün batımı keyifleri için.
Evet, şu arka tarafta değil mi?
Evet, orası ahşaptan bir şey yaptık. Şu an kış olduğu için üzerini örttük. Ahşap en azından sudan etkilenmesin diye.
Aslında artık yaz geldi. Yavaş yavaş onu kullanıma açabiliriz. Biz biraz evet sezonunda e,
Değil mi? Artık zamanı da
Aynen.
çok etkilenmesin diye kapattık. E, ahşaptan olduğu için gerçi koruyucu falan kullandık ama her ihtimale karşı üstüne bir de branda geçirerek devam ettirdik. Şimdi sezonu artık havalar güzelleşti. Onu da kullanmak, açmak istiyoruz. <laughs>
şahane. Peki çıkışı merdiven herhalde var değil mi arkada?
Evet, arkada merdivenimiz var.
Evet.
O burada e, keyif yerimiz de maşallah.
Aynen.
Bu İzmir'in tabii güneşinden kaçmak için bakın arka taraf gölge olduğu için e, çok da güzel değerlendirmişler. Bakın yan tarafta ufak bir merdiven var ve bu şekilde yukarıya ulaşılabiliyor. Yine e, arkadaşlarımızın, karavancı dostlarımızın Instagram ve YouTube adresini de göstermiş olduk böylece. Destek olsunlar değil mi? Kesinlikle, çünkü yola çıkacaklar ve bol bol video çekecekler.
Bekliyoruz.
Onun sözünü alabilir miyiz sizden?
Kesinlikle. <laughs>
Harika, şahaneyiz. Şimdi ufak ufak içeri doğru bir geçelim. İsterseniz bakalım neler yapmışlar arkadaşlar. Evet, şimdi ev olduğu için ben size alayım önce, buyurun.
Ay dağınıtmayayım, bir, <laughs> bir bakmasaydım. Bir bakayım, dağınık mıyım?
Aslında önce şuradan mı başlayalım?
Tabii buradan başlayabiliriz.
Aynen.
Evet.
Buradan başlayabiliriz.
Yani çok karavanda olmayan, bizde olan, gerçi şu anda pek dolu değil ama umarım dolduracağız.
Aynen.
<laughs> Şaraplığımız var.
Şöyle bir.
Oo, şahane.
<laughs>
Şimdi şey diyeceğim, yani çok kıymetli olan şu, siz yaptınız değil mi?
Tabii.
Baştan aşağı siz yaptınız.
Kesinlikle.
İşte önemli olan da o zaten.
Biz yaptık.
Her şeyinde aynen.
Aynen.
Yani her noktasında emeğimiz var.
Şu desenleri vesaire bunları da mı siz düşündünüz? Hani böyle olsun gibilerinden.
Böyle o aynen.
Aynen öyle.
Şahane. O zaman tabii ikili e, ocağımızdan Başlayalım.
Ocağımız.
İkili ocağımız var. Girişte kullanmışsınız. Genelde mutfağı böyle bu tarafta alırlar.
Biz aynen kullanım alanımızı geniş kullanmak istedik.
Hemen girişte solda alır ama sağda almışsınız.
Yani bu biraz şu ara bölümü daralttığı için bizim yani iki kişi kullanımda o e, trafiği önlemek için biraz daha bu tarafa alıp şuraya oturma grubunu rahat kullanmak istedik. Alanımız biraz daha açık, ferah olsun istedik. O yüzden bu kullanım bizim daha çok hoşumuza gitti.
Tezgah, evet.
Hem de sıcak, yani buhar dışarı çıksın, koku dışarı çıksın, çok içeride olur.
Tabii. Yazın çok daha keyifli olur.
Kesinlikle.
Kapıyı açtığınız zaman işte bir balık yaptık mesela, en azından kokmayabilir dışarıda.
Aynen öyle. Hem manzarasıyla.
Şimdi o zaman ne yapıyoruz? İçeri doğru girelim mi?
Girelim.
Şu tarafı da görüyorum yine.
<laughs> Nereden başlayalım? Şöyle baharatlıklarım.
Muhtemelen burayı siz yaptınız değil mi? Yani bu mutfak kısmı sizin eseriniz, öyle görünüyor.
Aynen. <laughs> Şunları bile kendi ellerimle yaptım diyebilirim.
Harika. Çok güzel.
<laughs> Kendim dizdim.
Ya şu kadın eli değdiği belli oluyor.
Belli olsun lütfen.
Şimdi bu zaten bu işleri kadına bırakmak lazım.
<laughs> Aynen öyle.
Ee, işte gördüğünüz gibi güzel bir mutfağımız var.
Şu bölüm aynen. Şöyle kullanım alanı, yani kışlıklarımızı ve montlarımızı falan yığdığımız yine bir bölümümüz. Baharatlıklarımız, çekmecelerimiz gayet kullanışlı, portatif. Şöyle üç göz, alt göz tencere için biraz daha büyük.
Evet, üç göz olarak kullanılmış galiba.
Lavabomuzun normalde duşumuzun yani e, kapısı vardı. Yine bu şekilde lambiriden ama hem ağır geldi. Kullanım açısından da burayı açıp kapamak, yani alanımızı yine dediğim gibi daraltmamak adına sonrasında kesip böyle bir model <laughs> yaptık. Hem duş perdesiyle içeriği koruyoruz.
Aslında çok uyumlu olmuş yani, hani mutfağa bak, çok sırıtmıyor.
Aynen.
Niye? Çünkü perde de
Aynen.
Şu an depo olarak kullanılsa da.
var ya orada. Desen gibi görünüyor orası. Tabii ben içeri de şöyle bir gelmek istiyorum.
Aynen. Buyurun buyurun.
Kasetli de tuvaletimiz var.
Evet.
Tabii bir de şöyle içeri bir göstereyim size. Yetiyor değil mi burası girdiğiniz zaman içeriye?
Kesinlikle. Şöyle şu bölümü bile kendimizi <laughs> tasarlayıp.
Aa evet, orada çok da büyük bir şey var yani.
Aynen.
Yan, ama uzun bir cam alanı yapılmış.
Camımızı o şekilde öldürmeyelim, yarım kullanalım dedik. Ee, hani havalandırması ve kalan bölümü dış olarak kullanmak.
Yani çok tatlı olmuş, çok tatlı olmuş.
Evet.
Yani hani kapı buraya olsa da olur bence, olmasa da olur. Ha burada bir tezgah daha görüyorum.
Aynen öyle.
Ben sandım burada bir tek tezgah var ama bir tezgahımız daha var.
Evet.
Orada görmek isteriz bu arada.
Aynen.
Yine burası da sizin eseriniz değil mi?
Kesinlikle.
Ya şu işte bak devamı var burada.
<laughs> Aynen öyle.
Yani orada kalmamış sadece. Ve e, şimdi arkaya yatak kullanmışsınız. Üst tarafa dolap kullanmışsınız. Bu yani şimdi şöyle söyleyeyim size. Hani şunu sormak istiyorum. Arkada bazen standart mesela yatak olsun diyor. Kimi de diyor ki oturma grubudan yatak olsun diyor. Onu düşündünüz mü?
Onu biz çok düşündük. Ee, normalde evet kullanım alanını genişletmek adına onu yapıyorlar ama biz depo olarak çok daha yoğunluklu kullandığımız için, yani altında su deposunu ve e, arta kalan kısmı biz çünkü bisikletlerimizi de eklemeyi düşünüyorduk açıkçası. Onları da düşünerek bisikletleri de koyabileceğimiz yüksek bir alan olsun ve yatak bize günlük e, ekstra iş çıkarmasın. Yani topla kaldır, onun fazlalıklarını nereye koyacağız gibi dertlerimiz olmasın diye Daha çok bu sistemi sevdik ki gayet de keyif aldık.
O zaman şöyle, aklınızı çelen muhtemelen depolama alanı oldu değil mi?
Memnunuz.
Depolama alanı olduğu için aslında siz böyle yaptınız.
Evet. Aynen. Artısı depolama alanı ve günlük topla kaldır derdiniz olmadan e, hemen toplayıp aktif kullanabileceğiniz bir alan halinde bize mantıklı geldi. Biz bu halinde evet.
Belki depolama alanı düşünmeseydiniz oturma grubu ve yatak olarak yapacaktınız gibi.
Belki de evet.
Çünkü yüksek tutulmuş yatak aynı zamanda.
Aynen öyle.
Yine bu sıra böyle komple tabii eşya çok önemli olduğu için hem bakın bu tarafta var hem de bu tarafta dolaplarımızı görüyoruz.
Evet. Dolap kullanım alanlarımız geniş. Gayet şu bölüm elektrik bölümümüz olarak düşündüğümüz için diğer alanlar yine kıyafet ve ekstra şöyle bir artımız var. Yine yüksek yaptığımız için burayı aktif kullanabiliyoruz. Buraya da iki çekmece yaptık. Yine kıyafet alanı şurası ve diğeri tabii bunun için bunu kaldırmamız gerekiyor.
Evet.
Biraz çünkü hem heh, şu şekilde bir alan daha yaptık.
O problem değil. Aynen. Şeyi soracağım. Peki aküler ve şarj üniteleri ne tarafta? Bu şu alt tarafta mı? Evet, genelde burada kullanılıyor zaten.
Onun altında. Hı hı.
Ee, ondan da bahsedelim. Neler kullandık?
Aynen.
Güneş panelimizden bahsedebiliriz. Ya da bu işte yapacak arkadaşlara e, en az kaç amper olması lazım? Ya da bir marka tavsiyeniz var mı? Evet, bakın böyle gördüğünüz gibi bu alan komple e, değil mi? Isıtıcı ve enerjiye endekslenen bir bölüm.
Elektrik. Evet.
Şimdi burada anlatacağım, anlatacağınız daha doğrusu şurada perde görüyorum. Yine o da sizin eseriniz değil mi? Yani siz beğeniyorsunuz böyle, tabii kadınlara bırakılır.
Aynen.
Hatta yataktaki örtünün bile rengine kadar bence sizindir muhtemelen.
Aynen öyle. Geçen eşimle de aynı konuyu konuştuk. Dedik ki bir Türk karavanında olmazsa olmaz sence nedir? İki parça. <laughs> Perde ve halı.
Dantel gibi şeyler, perdeler. Evet, değil mi?
<laughs> Perde ve halı çok rahatlatıcı.
Kesinlikle. Çünkü ev ev ortamı istiyorsunuz.
Ev ortamı istiyoruz ve gerçekten kullanışlı.
Ev ortamı yaratıyorsunuz.
Mesela bu perdeyi biz sineklik olarak ve bir görsel, yani fotoğraf video çekimlerimizde de görsel açıdan da çok zengin bir e, içerik ürettiği için o kısımda da, yani o anlamda da çok aktif kullanıyoruz. O anlamda güzel. Halı deseniz keza öyle, biz Türk milleti ona basmaya ihtiyaç duyuyoruz ve daha temiz hakikaten. Yani biz direkt ayakkabılarla girip o şekilde kullanmayı çok istemedik. O anlamda bu iki ürün bizim için önemli. <laughs>
Yalnız şey diyeceğim. Muhtemelen yağmurda değil mi buranın bir de tıkır tıkır vururken şu camları açıp izlemesi değil mi en güzel keyfi?
Evet, aynen, aynen öyle.
Kadınlar bayılıyor böyle şeylere.
<laughs> Aynen öyle.
Aynen, aynen.
Yağmur yağınca bir şöyle sıcak bir kahve.
Kesinlikle.
Şimdi böyle videoları bekliyoruz sizden.
Hemen önünde.
Bakın bu çok önemli.
<laughs> Takipte olun, gelecek hepsi.
Değil mi? Şahane. Peki şey diyeceğim. Şimdi her şey sizin eseriniz. Peki e, hocam şimdi <laughs>
Diyeceksin ki sen ne yaptın?
sen bıraktın yani.
<laughs> Sen ne yaptın?
Her başarılı erkeğin arkasında, karavanın da arkasında bir kadın var değil mi?
Mutlaka bir aynen kadın da kesinlikle kesinlikle.
Yani herhalde öyle bir e, durum ortaya çıkıyor.
Kesinlikle olmaz. Aslında iki cins de birbirinden ayrı olmaz. Tamamlayıcıyız.
Ama artı yönümüz de tabii bir kadın olarak <laughs> belirtmeden, ya belirtmeden duramam.
Olması gerekiyor bence. Ya bir kadın eli değdiği belli.
Kadınların kesinlikle.
Ben çok erkek karavanı da yani tek yaşayan erkekleri de gördüm ama böyle işte perdesi şöyle olsun işte ince detaylar olmuyor maalesef.
Kesinlikle. Gördünüz değil mi? Yani. Aynen öyle.
Şey diyeceğim, şimdi iki yıldır yollardasınız.
İki aydır.
Peki iki aydır mı yollar?
İki aydır. İki ay.
İki yıl önce yaptık, başladık
İki, abi iki yıl önce başladık.
Aynen.
ama iki aydır yollardasınız.
Aynen. İki aydır tamamen yoldayız.
İki aydır başladık.
Tamamen.
Şeyi soracağım, şimdi çoğu insan ya ben bırakamıyorum, işte işimi bırakamıyorum, o riski göze alamıyorum diyor. Peki risk almaya değer mi? Siz ne dersiniz? Yani böyle hani kararsız kalanlar oluyor ya, onlar için bir şeyler söyleyeyim bence.
<laughs> Kesinlikle değer ama bu aslında biz geçen de onu kendi aramızda da tartıştık. Ee, tamamen kişisel bir mevzu. Yani neyi çok sevdiğinizle alakalı. Biz doğada olmayı ve bu rahat yaşamı, yani bu doğal yaşamı seviyoruz. Ama daha konforuna düşkün, daha ya da o rutini seven, o e, sıradanlığı seven kişiler için e, muhtemelen yerleşik hayattır ama bizim için yani maddi manevi karşılaştırdığımızda karavan hayatı bizim için her zaman avantaj oldu açıkçası.
Evet, sizden de o zaman şey alalım. Yani bu kaç amper güneş panelinden teknik detayları biliyorsanız siz
Aynen.
Kesinlikle.
devam edelim.
Yok buyurun, orada size bağlanacağım.
Gerçekler çünkü biliyor genelde o işi. O zaman sizden alacağız.
<laughs> Orada eşime bağlanacağım.
Aynen.
Sizi de böyle alsak bu tarafa doğru.
O zaman ben de geleyim.
Beraber alalım sizi de. Evet.
Hı hı.
Bakın üç kişi birden sığıyor aslında.
Gayet.
Kesinlikle.
Mesajı vermek istiyorum ben.
Aynen.
Ve karşılıklı oturursanız şahane.
Aslında öncelikle elektrikten önce bu karavandaki bence en ekonomik olaylardan biri de sineklik. Çünkü bizim sinekliklerimiz, e, o da gene karımın <laughs> şaheseri.
Açılıyor o zaman o pencere.
Tabii cırt cırtlı.
Aç, bu pen-, pencere açılıyor, cırt cırtlı, çok uygun fiyatlı ve bence hani sineklik olayını gayet güzel.
Hı hı. Yani açıp bu şekilde camımızı havalandırıp tekrar kapatıyoruz sinekliğimizi.
Hı hı. Dolmuş camı ama o sineklik hem maliyetten değil mi tasarruf
Kesinlikle yani
Aynen öyle.
sağlıyor?
çok maliyetli. Çünkü biliyorsunuz karavan sineklikleri hani onlara göre, onların maliyetine göre çok daha uygun.
Evet. Güneşlik de var mı aşağı inen?
Yok.
Perdemiz var ama onun yerine.
Güneşlik yok, perdemiz var onun yerine.
Aynen.
Türk tipi harika.
Hı hı.
Aynen Türk tipi <laughs> kesinlikle. Elektrikte, e, şimdi iki yüz amperlik tek akümüz var. Jel akümüz var. E, bin wattlık invertör kullandık. E, şu ana kadar kışın da dahil olmak üzere, e, yağmur yağmadığı sürece herhangi bir hiçbir sıkıntı yaşamadık elektrik konusunda.
Bir sorun çıkarmadı.
E, lambalarımız yanıyor. Bilgisayarımız sürekli çalışıyor. Webastomuz sürekli çalışıyor.
Bu arada evet, Webasto'nun işte çıkışı da burada.
Aynen, Webasto'nun çıkışı orada.
Onu da gösterelim ayrıca. Yani merak etmesinler.
Webastomuz da çalışıyor.
Ne? Şimdi illa Webasto mu olması gerekiyor? Yani şimdi insan Webasto adı kalmış ya Webasto'nun.
Webasto diye aynen.
Alternatifleri var aslında. Onlar da
Alternatifleri
Evet.
iş görüyor mu? Onu da soralım.
kesinlikle yani biz işte kendi şehrimizde olan Yılkar markasını tercih ettik. Kesinlikle iş görüyor. Ee, hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Ama tabii ki şu son mazot zamlarından sonra e, bu maliyet açısından düşündüğünüz zaman biraz maliyetli. E, alternatif çözümler üretilebilir mi? Üretilebilir. Arkamızda da bir normal odun sobamız da var.
Aa, arkada derken onu kışın çıkartıyorsunuz galiba
<laughs> Aynen. Arkada onu
Depomuzda tabii.
depoda.
Hı hı.
aynen depoda.
Onu nereye koyuyorsunuz?
Onu yani normalde <clears throat> iç, içeri ısıtmada kullanmıyoruz onu da.
Yani heh,
Onu daha çok dışarıda keyif yapmak için kullanıyoruz.
Ha, okey. Tamam.
Ama ne yapıyoruz? En azından içeride bulunduğumuz sürede Webasto'yu yakmamış oluyoruz.
Tabii.
<laughs> Onu gece çalıştırıyoruz
Çok önemli.
bütün geceyi onunla geçirip <laughs> sonra
genellikle. Aynen.
Bir de tabii bu araçtan memnun muyuz?
Webasto'yu.
Onu da öğrenelim. Yani e, şimdi Master çok tutulan bir araç. Ba- Başta bahsetmiştik ama ya üzdü mü sizi bu süre içerisinde?
Evet. Hı hı.
Yani
Yani şu ana kadar aldığımız süreç içerisinde şu ana kadar bize hiçbir masraf açmadı. Ee, umarım
Umarım da açmaz. <laughs>
inşallah.
da açmaz. Yani şu ana kadar hiçbir problem yaşamadık. Ee, inşallah bundan sonra da yaşamayız.
Şahane. Bir de tabii iki yüz yirmi kullanıyoruz galiba.
iki yüz yirmi tabii kullanıyoruz.
iki yüz yirmi olması gerekiyor.
Hı hı.
Genelde on iki watt mı peki? on iki ile mi kullanıyorsunuz içeriği?
Evet, normalde içerisi yani buzdolabımız sadece iki yüz yirmi ile çalışan buzdolabı var ve laptoplarımızı iki yüz yirmi ile çalışıyoruz.
Mesela buzdolabı.
Onun haricinde ışıklarımız işte Webasto'dur. Onlar on iki volt zaten. on iki volt aynen.
Ledlerimiz var. <laughs> Farklı olarak
Aynen.
LED'lerimiz var. Evet, gerçi çok e, ışıklı bir
aydınlatmalarımız var.
Şu an evet
yer olduğu için.
Aynen.
Ama görünüyor. Şurada bakın kenarlarda
açılabilirse aynen.
Görünür mü
böyle
Normal
bilmiyorum.
e, geceleyin
Evet.
aynen Q R ledlerimiz şu şekilde altı ledlerimiz var.
çok keyifli olur. Şahane. Şimdi bu arkadaşlarımızı takip edin. Ee, çok hevesliler çünkü işleri de güçlerini bırakmışlar. Çok büyük cesaret. Önce o tebrik edeyim ben sizi.
Aynen.
Bu kolay bir durum değil. Herkesin yapacağı bir şey değil gerçekten yolda olmak.
Evet.
Ha, çok şey katacaktır eminim size.
Mutlaka.
Ve ben de takip ediyorum sizi. Ee, güzel videolarınızı bekliyoruz. Peki karavancı dostlara ne dersiniz son olarak? Ee, ne diyorsunuz? Ben hep hayallerini ertelemesinler diyorum. Bu işin yaşı yok. otuzunda da altmışında da insanlar şey diyorlar.
Kesinlikle.
otuzunda da diyor ki ya ben geç kalmışım. altmışında da ben geç kalmışım diyorlar.
Evet.
Siz yoldasınız, sizin bir şeyler demeniz daha iyi olur.
Aynen. Çünkü bize yola çıkarken de hep söyledikleri şey emekliliği bekleyin, emeklilikten sonra yaparsınız oldu her zaman ama dediğiniz gibi zaman geçiyor, hayat kısa, hayallerimizi ertelemememiz gerekiyor ve kesinlikle de hayallerimizin peşinden koşmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Engeller her zaman çıkacak karşımıza ama çok istedikten sonra gerçekten evren de buna yardımcı oluyor bir şekilde. Yani biz gerçekten çok e, düşük bir ekonomiyle bunu başardık. Şu anda da çok düşük bir bütçeli bir gezi yapıyoruz.
Heh, bak onu da unutmadan soralım. Diyecekler ki yoruma muhtemelen kaç paraya mal ettiniz araba dahil.
Maliyetimiz.
Heh, çok önemli aslında.
Aynen.
Onu atlamayalım.
Bununla ilgili detaylı videomuzu da çekeceğiz ama
Aynen.
<laughs>
şöyle bir özet geçmek gerekirse ki bu arada karavanımızı bizden önce tanıtan ilk kişi de sizsiniz.
<clears throat>
Ben mi oldum?
Ayhan Bey aynen.
Çok mutlu oldum bu arada.
<laughs> Onu da belirtelim.
Kesinlikle.
<laughs> İnşallah şans getiririm size.
<laughs> İnşallah.
Umarım karşılıklı,
İnşallah, inşallah. Ben
Vallahi çok güzel olur.
umarım.
tanıtacağım size, herkese söyleyeceğim.
Çok teşekkürler.
Aynen.
Takip edin arkadaşlarımızı diye.
Biz çok sevdik sizi. Hiç gerisi önemli değil.
Çünkü neden? Yolda olacaksınız.
Aynen.
Evet.
Bir şeylere ihtiyacınız olacak.
Çok teşekkürler.
İnsanlar görsünler, tanısınlar istiyorum ben de.
Teşekkür ederim.
Özellikle yurt dışını çok merak ediyorum. İnşallah nasip olur da gidersiniz de biz de güzel videolarınızı izleriz.
İnşallah. İnşallah. Çok
O maliyetten unutmadan bahsedecektik ufak.
Aynen. <laughs> Maliyet şöyle, araçla birlikte aracı kırk sekiz bin liraya aldık.
iki bin yirmi yılı için tabii bu.
iki bin yirmi yılında kırk sekiz bin liraya aldık aracı. Ee, içine de komple elli bin liraya mal ettik.
Ama kendiniz yaptığınız için.
Kendimiz yaptık.
Her şey dahil değil mi?
Her şey dahil elli bin liraya mal ettik. Yani Webasto'da, güneş paneli, bütün her şey dahil elli bin liraya mal ettik. Yani toplam doksan sekiz bin liraya mal ettik karavanı. Ee, ama bunda dediğimiz gibi neredeyse hiç işçilik ödemedik. Ee,
Çünkü burada ben devreye girip küçük bir teşekkürümü de iletmek istiyorum.
aynen. Kesinlikle.
Yani yapımında evet biz bir şeyler yaptık, yardımcı olduk.
Hakkını vermek lazım.
Ee, beraber hem fikir üretip hem emek ürettik ama bütün detay, bütün yani el emeği, bütün işçilik e, yakınımda olan enişteme Resul Aksu'ya ait.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte inanılmaz emek sarf etti. Yani hem düşünceleriyle hem dediğimiz gibi el becerisiyle her şeyinde e, birlikte ilerledik ve onun emeği çok büyük.
Hakkını vermek lazım. Kesinlikle.
Çok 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 teşekkür ediyoruz tekrar.
Kendisine de buradan teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Harika. Biz de buradan sevgilerimizi iletelim. Yani muhtemelen sizin yapacağınız detaylı video olacaktı. İşte şunu şu kadar yaptım,
Hı hı,
Hı hı.
yalıtımı
Aynen.
hı hı.
böyle yaptım. Harika. Peki son olarak bir de şu arkayı depo alanı ya.
Aynen.
Diyecekler ki bir görmek istiyoruz.
Bir bakalım.
Neler alıyor acaba?
Bir bakalım.
Neler alıyor?
Bisikletimiz var mıydı?
Bisikletimiz şu anda yok. Yani onları evde
Alacaksınız.
Şimdi bu turda aynen
bıraktık. Evde
Şey ka- ka-
alamadık.
bıraktık onları.
katlamalı alacaksınız galiba değil mi?
Evde bıraktık
Katlamalı
Aynen öyle.
onları.
bisiklet süper. Bir de arkayı bir depolama alanını görelim. Merak eden olacaktır. Çünkü özellikle bu modeli, bu sistemi yapmışlar. Depolama alanı için yapmışlar. Ha siz dersiniz ki ben çok böyle eşyam yok. O zaman oturma grubu yaparsınız, yatağa dönüşen o şekilde kullanılabilir. E tabii yüksek yani baktığın zaman şöyle yerden de bayağı yüksek.
Gayet gayet yüksek.
Tabii iki tane şuraya herhalde yan yana katlamalı koyduğunuz zaman
Katlamalıyı çok aynen rahat rahat
Aynen.
alır diye düşünüyorum.
alır.
Dış tuş var galiba orada.
Dış duşumuz var burada. Aynen. Buradan ayrıyeten su girişimiz var. Depoya suyu buradan dolduruyoruz. Orada bir iki yüz litrelik su tankımız var.
iki yüz temiz değil mi?
iki yüz temiz. Evet.
Atık nasıl yapıyorsunuz?
Atık sadece seksen litre e, pis su tankımız var altta.
Tamam. Yani bu, bu alana hepsi birden sığıyor.
Şu anda her şey her şeyimiz sığıyor buraya.
Zaten o iki bisiklet şuraya girerse herhalde okeydir diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Yine perde sistemi sizin eseriniz mi?
Hı hı.
<laughs> Harika.
Kesinlikle.
Arkadaki hem o kalabalığı, kirliliği önlemek için yine gayet şık oluyor.
Harika. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar İnciraltı Kent Ormanı'na gelmişler ama şimdi buradan sonraki duraklarınızı da isterseniz söyleyin. Ee, bilgileri olsun bizi takip edenlerin. Nereye gideceksiniz?
Evet. Şu anda buradan güneye doğru iniyoruz. Ee, oradan da tekrardan doğuya geçeceğiz. <clears throat> Oradan tekrar Marmara'ya dönüp tekrar Karadeniz'den de yurt dışına doğru çıkmayı planlıyoruz.
Balkanlara doğru mu gideceksiniz?
Ba- önce Balkanlar değil, önce Asya.
Asya.
Aa,
Asya'ya doğru, aynen, ilk önce Asya'yı
Aynen.
böyle Tayland vesaire o taraflar,
gezeceğiz, gezmeyi düşünüyoruz.
Gürcistan, İran
Kesinlikle, aynen.
Gürcistan'dan devam edip
üzerinden o tarafa doğru.
Evet.
Azerbaycan, işte o taraflardan şahane.
İran, Özbekistan, Türkmenistan o şekilde gidip e, inşallah Çin'e kadar işte varmayı düşünüyoruz.
Umarım.
Valla bizi de heyecanla bekliyoruz.
Bakalım. İnşallah.
Ben de şunu söyleyeyim, harikasınız.
Ee, karavancı dostların kanalı zaten bu. Yani bizim amacımız burada insanlar görsünler, belki bir şey kaparlar. Yani aa ben de o eksik onu gördüm, ben de bunu yaptırsam.
Değişik bir şey görünüyor. Evet.
Bizim amacımız o.
Aynen öyle.
Bu sizin kanalınız zaten. E, görmüş olduğunuz gibi harika bir çift. Tanıştık bugün, çok memnun olduk. Karavanlarını gördük. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Son sözlerinizi alabiliriz.
Öncelikle Ayhan Bey size çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Bizi aynen.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Bize bu vakti ayırdığınız için.
Aynen.
Çok teşekkürler.
Destek olmamız lazım birbirimize.
Kesinlikle aynen birbirimize destek olmamız lazım. İnşallah hep birlikte büyüyeceğiz.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkürlerimi sunuyorum.
Size de teşekkür ederim. Emeğinize, elinize sağlık.
Çok sağ olun.
Yani hani böyle ne derler?
<laughs>
Mühendisliğini yapmışsınız, içini mühendisliğini harika olmuş.
Bir nevi aynen.
Kesinlikle aynen.
Size iyi yolculuklar diliyorum.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ
Hoşça
Çok sağ olun.
olun.
kalın. Sizi çok sevdik.
Hoşça kalın.
Bize de gelin. <laughs>